Selamlar, ben Semih. Bugün küreselde mezarlık oynuyoruz arkadaşlar. Şu anda dünyada 110'uncuyum. Siz sürekli bana kupa oyna dediniz. Ben de kupa oynayacağım. Hadi geçelim videoya. Video daha güzel olsun diye ben video dışında bu kupaya kadar kastım ve bu adamla karşılaşmıştım. Hassas'ın Pekka oyuncusu. Kraliçeyle oynuyor bu sezon. Birazcık daha dikkatli olmalıyız. Fazla eksi zararına geçmemeliyiz. Mezar taşımızı bilerek kullanmadım. Çünkü rakip koçbaşı oynadığı için binayı elden çıkarmamız dört gözle bekliyor. Şu an yapabileceğim en mantıklı hamle zehir atmak. Bir de varil atarsak o zaman ölür. Tabi birazcık yaklaşması lazım şu anda kraliçenin. Tamam. Evet, hemen de özelliğini kullandı. Şöyle yavru ejderle öldürelim onu. Mezar taşını mecbur kullandım ama elimizde elektro var. O yüzden de rahatım diyecektim ve hemen koçbaşını attı gördüğünüz gibi. Küreselde böyle arkadaşlar. Binayı çıkardığınız anda köprüden direkt koçbaşını atıyor Pekka oyuncuları. Tabi doğru olan da bu. Tabi destede ben birazcık değişiklik yaptım. Normalde böyle bir deste yok. Deste elektro almamın sebebi de bu zaten. Şarjlanan birlikleri ve cehennem ejderi gibi kartları durduruyoruz. Şöyle arkadan iskelet kral atacağım. Varilimi hazır tutuyorum şu an elimde. Evet. Küresel böyle arkadaşlar. Yani çıkardığınız karta göre saldırıyorlar. Şu an çarpmasını kullandı sağ olsun. Mezarlığa karşı önemli bir kart çarpma. Eline tutması gerekiyor. Evet, biz daha çok vurduk şu anda. O Pekka'yı da vurduracağım arkadaşlar. Neden olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. İlk videomdan beri söylüyorum. Kule canlarını eşitlemek için. Bakalım ne atacak. Evet, haydut. Şu an ana kulemi açabilirim ama hiç zıplama hasar almak istemiyorum. Mecbur mezar taşını elimden çıkardım. Muhtemelen koçbaşı atacak. Atmayacak mı? Evet. Yani güzel oynadı aslında. Bayağı da vurdu şu an. Mezarlığa atmak zorundayım. Özellik kullanayım da Pekka da ölsün. Pekka'yı öldürecekler mi acaba? Evet, izin vermedi. Elektro atalım.
O hayaleti kasırgayla çekmeyeceğim. Şimdi bir tane vurur falan. Şu an her türlü hasar çok önemli. Zehirle de vuralım. Şu an öne geçtik hasar olarak. Defansif mezarlık atacağım. İlk videomdan beri beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur defansif mezarlık hamlesinin önemini. Özellik kullanmayacağım. Güzel. Bir yandan da yavru ejderimi atamıyorum. Rakibin kraliçesi var. Madem şöyle zehir tutalım elimizde. Kulesine de vurduk böylece. Çok güzel oldu. Tamamdır. Evet. <laughs> Şarjı bitmek üzereymiş. Her zamanki gibi. Bakalım şimdi alev topunu elden çıkardı. Mezar taşını rahatça dikebiliyorum. Evet, çok güzel. Sağda iksir kullansın. Sola saldıralım biz. Sağda 7 iksir kullandı. Şöyle bir kasırga. Mükemmel. Maçı yorumlayacak olursam rakip kartlarımız güzel takip etti ama doğru hamleleri yapamadı. 22 kupa aldık. Neyse, önemli değil. Küreselde böyle arkadaşlar. Şu an dünyada 104.'yüz. Diğer maça geçelim. Sonunda maç buldu. Küreselde oynayan kişi sayısı az olduğu için hani çok yukarılarda 3 dakika falan sürebiliyor. Hatta 5 dakika falan da sürebiliyor maç bulması. O yüzden birazcık sıkıntı. Bu arada evet, tam konuşurken domuzcuklarla pek bir desteği yok. Ya şu anda uçan makine domuzcuklar veya kraliçe deprem domuzcuklar oynuyor. Ateş ruhu attığına göre de kraliçe destesini oynuyor. Bu arada istediğiniz bir içerik varsa bana yazabilirsiniz. Yorumlarda özellikle kupa oynamamı istediğiniz için oynuyorum. Bütün yorumları da okuyorum. Cevap veremesem de bazen. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Elektroyu böyle atarsanız kraliçe özelliğini kullanamaz. Veya bir anlık kullanamaz. Butona basıp basıp durması lazım. Şöyle iskelet kralı domuzcuklar için tutuyorum elimde. Depremine dikkat etmeliyiz bu arada. Mezarlık atıyorum çünkü iskelet kralın gücü birikiyor. Rakip de küçük büyülerle durdurabiliyor mezarlığımızı.
Ben şu anda rakibin yanlış oynadığını düşünüyorum arkadaşlar. Defansif deprem atması gerekiyordu. Hani depremi tutması için bir sebep de yok. Mezar taşımı kullandım. Şöyle varille öldürelim onu. Elektroda özelliği kullanmasına izin vermedi. Dediğim gibi basıp basıp durması lazım özelliğini kullanmak için. Mezarlığa karşı defansif deprem gerçekten işe yarıyor. Üstüne bir tomruk atarsa da belki de vuramıyor mezarlık. Tabi rakip bunu pek bilemiyor sanırım. Şöyle zehir atalım, garanti alalım. Zaten köprüyü geçer geçmez özellik kullanıyor. Mezar taşını da buradan atarsanız deprem atamaz arkadaşlar. Yavru ejder sola gidiyor. Kötü oldu bu. Elektroya arkadan atabilirim çünkü depremi var. Alev topu, roket falan yok. Tamam, şöyle bir atak kuralım. Tabi izin vermiyor. Defansif deprem attı. Güzel. Biz daha çok vurduk. Şöyle bir tane daha atak başlatabilir miyim? Yavru ejderi ortaya doğru attım. Mezar taşım da hazır. İskelet kralı koyacağım. Domuz atabilir. Tamam, domuz atmasa da domuz atmasını önledi. Elektroyu şöyle atayım. Evet, bu birazcık hata oldu. Ama önemli değil, şu anda zaten biz öndeyiz. Rakibin destesi de çok hızlı. Saldıralım şöyle hemen. Köprüden güzel kesti yavru ejderi. Solda vuruyoruz. Çok güzel. Domuz atacağı çok bariz şu an. Klasik bir son çırpınış hamlesi. Zehri atıp maçı bitirelim. Bu maçı yorumlayacak olsaydım birazcık ben de hatalı oynadım bir kasırgayla. Ama rakip büyülerini düzgün kullanmadı savunurken mezarlığı. Bu arada 23 kupa aldık gene. Az az topluyoruz kupaları. Şu an dünyada 89.yüz. Çok güzel. Yeni lige de çıkmış olduk. Hadi bir sonraki maça geçelim.
Videodaki son maçı buldu. Ama bayağı bir aşağı kupalardan verdi. Şu an biz 7300 kupayız ve rakibimiz 7166 kupa. Yaklaşık bir 150 kupa fark var aramızda. Kaybedersek de eksi 40'larda bir şey alacağız muhtemelen. Mezar taşlı ya tazı oynuyor ya da mezarlık elektrodev mi? Gerçekten mi? Yani şu anda ikinci mezar taşını döndüremem çünkü çarpı 1'deyiz şu anda. Şöyle yavru ejder gibi kartlarla durdurmaya çalışacağım. Ama elektro yatalım. İksir yok zaten şu anda. Yıldırım atamaz. Evet, bütün iksirini attı şu anda. Tamamdır. O cehennem ejderi beni normalde çok rahatsız ederdi ama şu an elektrom olduğu için bir tık rahatım. Mezarlığı da atalım. Solma sonrası. Yaşlı cadı mı? Hayır yani bu kartın oyundaki tek vasfı mezarlığı durdurmak. Gerçekten sırf bu yüzden maçı kaybedersem üzülürüm. Evet, bir tık daha dikkatli oynamalıyız. Mezarlıkta da vurdurmayacak bizi. Bayağı da bir hasar aldık. Ne yapacağız bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar beğeni sayısına göre de kupa videolarını daha sık atarım. Şöyle mezar taşını döndüreceğim çünkü artık çarpı 2'ye doğru giriyoruz. İksiri yok. Hakikaten iksir yok şu anda. Gerçekten mi? Az önce elektro dev attı ve daha iksir dolmadan cehennem ejderi attı. Yani resmen beni yen dedi az önce. Vay be. Arkadaşlar bu yüzden iksiriniz dolduğunda hamle yapın. Bu adam küreselde daha öğrenememiş bunu. Tamam, o zıplatamaz kuleye artık altın şövalye. Zehirle vuracağım bundan sonrasını. Çünkü mezarlık tutmaz, yaşlı cadısı var. Arkadan defans kuralım. Diğer videolarımda söylediğim gibi maçı yenmek için kule almaya gerek yok.
Tamamdır. Aslında bir baskı için mezarlık atabilirim ama atmayacağım. Özelliği de basamıyorum, sinir oldum. Ne oluyor? O neydi az önce? İlk defa gördüm böyle bir şeyi. Kasıtlı yaptıysa helal olsun. Evet, şöyle bir yavru ejder atalım. Vay be. Elektroyu uzağa atıyorum. Yıldırımı atamasın mezar taşıyla beraber. Tamam, bundan sonrası çok zor. Çarpı 3'e de giriyoruz. Ben zehir döndüreceğim. Sağ olsun mezar taşı da attı. Sağda bir baskı için attım özelliği. Rakip gerçekten çok yanlış oynadı. Zaten elinde yaşlı cadı varken saldırmam imkansızdı. Şöyle emoji de atalım. Yani çok yanlış strateji. Yıldırım hasarıyla vurması gerekiyordu. Bu arada 18 kupa aldık. Gerçekten şaka gibi. Dünyada da 71.yiz şu anda. Daha çok kupa videosu için like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Abone olursanız da çok sevinirim. Maçlar şu şekildeydi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.